200'e yakın ilmi eserimiz var dediniz. Biz de şahidiz. 90 yıllık, 89 yıllık bir ömre bu kadar büyük bir çalışmayı ki başka meşgaleler de var, başka ilmi faaliyetler de var. Nasıl sığdırdınız? Az önce çalışma disiplininizden bahsettiniz. Her gece 6 yaşından beri 2'de kalkarım dediniz ama bunun dışında gündelik çalışma disiplininiz nedir? Bu yaşta da bile devam eden.
Sabahleyin kalkarım, namazımı kılar, çalışmaya başlarım. Ondan sonra kahvaltımı yaparım. Sonra tekrar çalışırım. Yani günlerim böyle böyle geçiyor. 7 sene Suudi Arabistan'da hocalık yaptım. Bir sene Cezayir'de, 7 sene de Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde hocalık yaptım. İşte çok talebe yetiştirdim. Ama hep çalıştım. Yani sosyal hayata fazla katılmadım. Onun için benim sosyal tarafım güçlü değil. Çünkü vakit bulamıyorum. Kendi sağlığıma bile vakit bulamıyorum. Yani icabında hasta olurum fakat gitmem doktora.
Bu sağlığınız o zaman ilmi çalışmalara ve gayretlere borçlusunuz hocam.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bu şeye borçlusunuz.
O işte böyle yani hayatım böyle geçti. Bu şeyler de yani benden çok daha büyük velut insanlar vardır. Yani hani Fahreddin Razi'dir, Reşit Rıza'dır. Ondan sonra İbn-i Kayyim el-Cevziye'dir. Yani tarihte büyük insanlar var. Yani ömürleri böyle geçmiş. O şey bu. <laughs>
Bitiremediğiniz projeniz var mı? Emekli diye bir dönemimiz var mı? Yani uzun müddet dinlenme gibi ya da bu ilmi çalışmalardan uzak kalma gibi.
Vallahi ya Allah yani Azrail Aleyhisselam'la konuşmadık ama yani Cenab-ı Hak <laughs> diyor ki benim bu işlerimi bitirmeden bana göndermesin onu. Allah bilir ne zaman gelir tabii. <laughs> Ama elimden geldiği kadar şimdi her gün internete bakarım. Sorular var, soru cevaplara bakarım. Onların cevabını yazarım. Ve hala hazırda Kur'an ışığında fetvalar diye yayınlanmış değil. İşte bu soru cevaplara verdiğim fetvalardır. Onlar 16 cilttir.
Allah hayırlısından ve gecinden versin.
Amin, amin, amin.
Öldükten sonra da yayınlanacak eserleriniz var.
Var var.
Hazır.
Daha epey. Yani yayınlanmışlardan daha çok yayınlanacak olan var.
Hatıratınız var. Az önce onu söylediniz. Hatıralarınız var galiba.
Evet, evet.
Hatırat yayınlayacaksınız inşallah.
Yani hatıratlarım var. Bir iki ciltlik bir ömür böyle geçti. O 15 sene önce Vatan Gazetesi yayınlamıştı. Ama asıl 5 ciltlik uzun 2500 sayfa tutan bir hatıratım var. O benden sonra yayınlandı.
İnşallah.